Orta Çağ'ın Avrupa'sını kasıp kavuran, nüfusun üçte birini yok eden gizemli bir veba, Kara Ölüm olarak tarihe geçti. Peki bu felaketin gerçek sebebi neydi? Yüzyıllarca bu salgının fareler ve pireler tarafından yayıldığına inanıldı. Ancak modern bilim kara ölümün sadece farelerle sınırlı olmadığını, hızla yayılan bir hava yoluyla bulaşma gerçeğini de ortaya koydu. Vebanın sadece tek bir bakteri türüyle değil, farklı durumlarda da yayıldığı düşünülüyor. Salgın, İpek Yolu üzerinden Asya'dan Avrupa'ya ulaştı ve hijyenin olmadığı kalabalık şehirlerde korkunç bir hızla yayıldı. İnsanlar onu Tanrı'nın bir cezası olarak görürken, gerçekte kentsel yaşam koşulları ve ticaret yolları vebanın yayılması için mükemmel bir zemin hazırlamıştı. Sizce günümüzde modern hijyen ve tıp olanakları olmasaydı böyle bir felaketle nasıl başa çıkardık? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.